Merhabalar. Bugün sizlere MOZART hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinde sunacağım. Wolfgang Amadeus MOZART yirmi yedi Ocak bin yedi yüz elli altı Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun Salzburg ilinde doğdu. MOZART klasik Batı müziğinde klasik döneminin etkili ve üretken bestekarlarından biridir. Yapıtları, senfonileri, konçertoları, o da orkestralarının piyanoyu ve operayı ve korolu müzikleri etkilemiştir. otuz beş yıllık ömründe altı yüz yirmi altı eser sığdırmıştır. MOZART Avrupalı bestekarların en popülerlerindendir ve birçok eseri standart konser repertuarlarında kullanılır. Günümüzdeki müzik tarihinin en büyük dehalarından biri olarak görülmüştür. En önemli esin kaynaklarından biri olan Johann Sebastian Bach'tir. bin yedi yüz yetmiş yedide Mannheim'de o dönemin en iyi Mannheim Orkestrası ile çalar. bin yedi yüz seksen yılında Mozart'ın ilk büyük operası Idomeneo Münih'te oynanır. Türklerin Avrupa'da moda olduğu o yıllarda Mehter isminden esinlenen MOZART on bir numaralı La Majör Piyano Sonatı'nın üçüncü bölümünde Türk Marşı'nı besteler. bin yedi yüz seksen iki yılında Mozart'ın kariyeri için verimli bir yıldır. Operası Saraydan Kız Kaçırma müthiş bir başarıya ulaşır. MOZART barok tarzında yeni bir müzik dili ve stili yarattı. Sihirli Flüt ve bu örneklerden biridir ve finali de kırk birinci senfonidir. bin yedi yüz seksen üç Mozart'ın duasal eserlerinden biridir. Do minör Büyük Ayini henüz bitmemiş olsa da Salzburg'da gösterime girer ve hala en tanınmış eserlerindendir. Viyana'daki ilk yıllarından MOZART yüzün üzerinde senfoni bestelemiş olan Ludwig van Beethoven'ın hocası Franz Joseph Haydn ile tanışır ve arkadaş olurlar. bin yedi yüz seksen iki ile bin yedi yüz seksen beş yılları arasında MOZART piyano konçertolarında solo olarak çaldığı konserler verir ve bunlar en güzel çalışmalar olarak kabul edilir. bin yedi yüz seksen altı yılında Figaro'nun Düğünü operasını bestelemiştir. MOZART beş Aralık bin yedi yüz doksan bir tarihinde gece bir sularında Viyana'da öldü. Dünya tarihinin belki de gelmiş geçmiş en büyük müzik dehası olan MOZART sadece otuz beş yıllık yaşamında altı yüz yirmi altı ölümsüz eser sığdırdı. Ölümünden bu yana geçen iki asırlık zaman içinde her kuşak onun eserlerinde bir başka anlam ve güzellik bulmuştur. Mozart'ın müziği Haydn'ınki gibi klasik müziğin ile ilk örneklerindendir. Mozart'ın çalışmaları o dönemin tarzını değiştirmiş ve barok tarzı ile karışımını sağlamıştır. Çok yönlü bir besteciydi ve hemen hemen her türde müzik yazardı. Piyano konçertosunda Mozart'ın tek başına geliştirdiği ve popüler ettiği bir türdür. MOZART ilk yıllarından beri müthiş bir kulağa sahipti. Duyduğu her müziği hafızasına bir daha çıkmayacak üzere yazabiliyordu. Mozart'ın en tanınan özelliklerinden biri de belli bir düzenin uyumuydu. Uyumu ses yavaşlamasının daha güçlü yarıya geçmesini sağlamıştı.
Mozart'ın çalışma hayatının odağı enstrümantal müzikle operalar arasında gidip gelmiştir. Senfonilerde çözülmeyecek seviyede komplike bir şekilde orkestranın kullanılmasında orkestranın psikolojik etkilerini geliştirmiştir. Mozart'ın nesiller boyunca tüm müzik türlerinin bestekarlar üzerinde etkisi oldukça büyüktür. Beethoven'ın Mozart hayranlığı da açıktır. Beethoven, Mozart'ı birçok kez kendisine örnek olarak almıştır. Mozart, popüler müzik için bir ilham kaynağı olarak kalmıştır. Mozart öldükten sonra eserlerimizin silimi için birçok defa uğraşılmıştır. Ancak bunu on iki yıllık bir uğraş sonunda bin sekiz yüz altmış ikide Ludwig van Köchel başarır. Mozart'ın eserleri halen Köchel'ın katalog numaralarına göre sıralıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.